Murat abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Migros Hemen'le yeni bir EuroLeague analizle karşı karşıyayız abi.
Evet, sağ olsun Migros Hemen bizi hiç yalnız bırakmıyor. Anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde kapınızda. Sen zaten bunu biliyorsun. Bütün gece yayınlarında kullanıyoruz. yirmi beş liralık minimum sepet tutarı sayesinde sadece ihtiyacınız olan ürünleri sipariş edebilirsiniz. İlaveten geniş ürün yelpazesine uygun teslimat ücretiyle hızlıca da ulaşabilirsiniz. Migros Hemen, Migros uygulamasında.
Abi bugün analiz videomuzda Sertaç Şanlı'yı ele alıyoruz. Fenerbahçe Beko'nun Sertaç Şanlı transferiyle ilgili iddialar var. Siz öncelikle bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Fenerbahçe daha e, transfer yaptı sayılmaz yani. Çok önemli e, olarak e, değerlendiriyorum. Bir kere Türk oyuncu. Evet, otuz iki yaşında. Efes'ten Barcelona'ya giden Sertaç, onu beklemek bence yanlış olur. Ama daha tecrübeli. Ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii konu Itoudis olduğu zaman eğer kendisinin istemediği bir transferse nasıl kullanacağı çok önem kazanıyor ama Sertaç yani iki veya üç baba transfer diyorduk. Bana sorarsan baba transferlerden bir tanesi.
Abi Sertaç Şanlı'nın özelliklerine teker teker değinmeye gerek yok zaten, artık tüm basketbol severlerin çok yakından tanıdığı bir isim. Yalnız benim merak ettiğim bir soru var, sizlere onu sormak istiyorum. Şimdi şayet Sertaç transferi gerçekleştiği zaman Fenerbahçe'nin elinde Motley olduğunu da biliyoruz. Ve orada işte üçüncü uzun için farklı söylentiler var. Sizce oradaki üçüncü uzun Jekiri olabilir mi? Yoksa daha farklı bir profil mi olmalı?
Valla ben e, Jekiri'yi çok karakter olarak da yani böyle oyuncular az bulunur. Ameliyat olacağı günden bir gün önce adam e, çıktı, basketbolunu oynadı. Ama şimdi Sertaç artı Motley dediğimiz zaman Fenerbahçe'nin tabii bu biraz da kısa rotasyonu e, nasıl olacak ona bağlı. Kolay geçilen bir kısa rotasyonu var. Şimdi ne Motley ne Sertaç tam anlamıyla bir çember koruyucu. Ben ilave olarak Jekiri'nin de yani ayrılacağını düşünüyorum veya gönderileceğini düşünüyorum. Jekiri gidiyorsa ben mesela Kumanca gibi çember koruyucu bir uzunu, üçüncü uzun olarak görmek isterim.
Itoudis'in switch savunmasını çok sevdiğini biliyoruz. Burada üç uzunda mesela yine o switch'i ne kadar yapabilir bence tartışma konusu. Ama bahsettiğiniz dev uzunlar konusunda Sertaç hücumda antitezi gibi gözüküyor.
Evet, yani e, Barcelona'nın onu alma nedenlerinden biri e, Real Madrid'de Tavares'in bence olmasıydı. E, Sertaç'ın o özellikleri çok önemli. Üçlük tehdidi var. O yüzde otuz biri otuz altılara otuz yedilere çıkarabilirse anti uzun olacak. Gerçek uzun. Ama e, Senin de söylediğin gibi şimdi Ergin Ataman onu kullanış şekli farklıydı. Yani iyi niyetle kısanın önünde kalmaya çalışıyor ama orada da işte e, faul problemine gire, e, girme olasılığı artıyor. Bence malzemeye göre koçun bazı dokunuşlar, de, değişiklik yapması gerekir.
Bir de abi şöyle bir soru var. Bence Jonathan Motley geçen sene hiç dört numarada kullanılmadı ama özellikle Kuban'dan da biliyoruz. dört numarada da süre alabilecek bir oyuncu. Şayet Sertaç transferi gerçekleşirse Motley Sertaç ikilisini yan yana görebilir miyiz?
Yani mutlaka yani göreceğimiz anlar olacaktır ama yani Sertaç bir dört numara değil. Ondan bütün sezonu da neredeyse beş numarada geçirmiş bir oyuncunun yani lokomotif günlerini tekrar hatırlaması ne kadar sürer veya hatırlar mı? O da bir soru işareti ama yani Fenerbahçe'nin ben e, hala en az iki üç transfer daha yapacağını düşünüyorum.
Bjelica'nın kalma durumunda abi sizce bu isimlerle birlikte rol tanımı nasıl olur?
Yani ben e, açıkçası Bjelica'nın kalacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de yani kalmasını istediğini zannetmiyorum. Çünkü oynadığı maçlarda da yani sanki yumurtanın üstünde yürüyor gibiydi. Çok değerli bir oyuncuydu ama bir türlü toparlayamadı ki aylarca Fenerbahçe onu bekledi. Devamlı nüksetti, nüksetti, nüksetti. Yani Bjelica'sız bir Fenerbahçe'nin bir beşinci uzun hamlesinin geleceğini düşünüyorum. Sonuçta Kostas gitti. Eğer Cikiri giderse yani pivot şeyinde üç tane oyuncunun sadece bir tanesi Motley kalmış olacak. Sertaç'ı aldın. Şimdi bir tane daha almak lazım. Demin üç e, transfer dediğimde yani Bjelica'nın da yerine e, bir tane dört, dört buçuk, işte belki üç buçuk, dört de oynayabilen e, Nigel'ın e, yedeği bir isim gerekir diye düşünüyorum.
Fenerbahçe Beko'da geçen sene beş numaradan alan açacak oyuncu sayısı biraz kısıtlıydı. Sertaç geldiği zaman abi sizce burada ciddi bir fark yaratabilir mi?
E, yaratır. Zaten bence Barcelona'nın e, onu alma sebeplerinin başında bu geliyor. E bir de Booker'a göre Sertaç'ın basketbol I Q'su ve alanı gör, görmesi daha iyi. Yani bence orada çok faydalı olur ve çok fark eder. Ama tabii şimdi bölüm bölüm konuşuyoruz. Çünkü guard rotasyonu ne bilmiyoruz. Kimler kalacak, kimler gidecek. Ama yani mesela şıt diye potaya giden bir kısa için Sertaç'ın Efes'te olduğu dönemleri hatırla. Shane Larkin'ın ve Micic'in o açılan boş alandan koru...
Hatta Simon ve Beaubois bile abi.
Ee, tabii tabii dört rota, dört kısada ya o açıdan çok önemli ama yani Calathes kalırsa Yani ne kadar fark edecek o bir soru işareti yani.
Bahsettiğiniz kısa konusunda abi Sertaç Şanlı'nın artılarını düşündüğümüz zaman bir de sırtı dönük oyun tehdidi var. Ve aslında sırtı dönükte de verimli oynayan bir oyuncu. Çünkü gerçekten temastan, fiziksel oyundan kaçınmayan bir profil Sertaç Şanlı. Aslında Efes döneminde zaman zaman Barcelona'da da post oyunundan servisler yaptığını görüyorduk.
İşte onu söylüyorum.
Fenerbahçe Beko'da dış şut tehdidi yüksek bir kısa da eklenirse rotasyona gerçekten burada bence iyi bir ikili olabilirler.
İlla söyleteceğim. Bu saydığımız özelliklerin hepsi kimde var? Carson Edwards'da var. Yani hem orada boş alan yaratıldığı zaman, hele uzunlardan bir tanesini Sertaç dışarı çıkardığı zaman, dışarı çekebildiği zaman Edwards bayılıyor orada. Zaten şık diye adam geçiyor. E, dış şut tehdidi üst seviye. Wilbekin için de aynı şey geçerli. Tam randıman alabilmek için o guard rotasyonu e, Fenerbahçe'de çok çok önemli diye düşünüyorum.
Fenerbahçe Beko'nun forvet rotasyonunu işte Pierre, Hayes ve zaman zaman Guduric'in oraya kaydırılacağını düşünürsek Sertaç gibi bir uzunun sizce uyumu nasıl olur? Özellikle Pierre, Hayes ve Sertaç Şanlı üçlüsü.
Yani onlar da post-up'ı e, daha rahat değerlendirebilirler. Çünkü ikisinin de e, oyununun önemli bir parçası. Sertaç senin söylediğin gibi yüksek posttan da, post-up'tan da servis yapabilen bir oyuncu. İkisi de köşe atışlarını e, seven oyuncular. Hatta geçen sene en büyük gelişme Nigel'da her yerden atmaya başladı. E, Deshaun o, o kadar değil ama tabii ki onlara da Sertaç'ın e, çok büyük faydası var.
Dribbling üzeri bile atıyorlar.
Olacaktır diye düşünüyorum. Ama burada nasıl kullanıldı, kimlerle kullanıldı e, bence çok önemli.
O zaman abi kapatmadan önce sizden son bir iki cümle rica ediyorum. Hem bu transfer hem de Fenerbahçe Beko'nun yaz döneminde hangi hamleleri yapması gerektiği doğrultusunda.
Ya şimdi e, kapalı kontratlar var. Yunan takımlarının Nikolaitis'i istediği söyleniyor. Yani o iki kontrattan da bir şekilde e, çıkmak lazım diye düşünüyorum. E, öyle olduğu zaman yani şimdi guard da kalmadı. Bu N B A akınıyla Euroleague'de yıldız oyuncu sayısı o kadar e, aşağı düştü ki ben daha da e, giden olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani Punter e, Partizan'la imzaladı. Portland'dan teklif aldı yani. O açıdan yani mutlaka iki guard, bir de işte o uzun rotasyonla üç pivotu tamamlayacak bir tane çember koruyucu, bir tane de hem Nigel'ı hem dört numarada iş yapabilecek böyle üç buçuk dört numara şart diye düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık abi. Bir sonraki analizlerimizde görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.